Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman, Burcu Kıratlı ile birlikte her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten bir son dakika ile yayınımızı açıyoruz. Haftaya Amerika'da önemli yatırım bankalarıyla bir araya geleceğiz değerlendirmesinde bulunuyor. NTV'ye verdiği mülakatte Bakan Şimşek, detay verelim bir kez daha özellikle radyodan takip edenler için, haftaya Amerika'da önemli yatırım bankalarıyla bir araya geleceğiz diyor. Bir yandan da saat 10 itibariyle yine bizim programa denk gelecek şekilde Plan Bütçe Komisyonu'nda bu 100.000 TL'lik ve üzerindeki kredi kartı limitlerine uygulanabilecek bir savunma sanayi katkı payı 750 TL'nin gündeme geleceğini belirtelim. Konuyla ilgili oturum bizim saatlerimizde başlayacak. Piyasalardan bahsedecek olursak Burcu, güne başlarken öncelikle tabii 2024 yılı içerisinde endekste seninle çok fazla hacmin düşük oldu. O yüzden de hareketin çok yüksek göründüğü günden bahsettik. Tabloda var mı bir değişiklik, neler beklenir, grafikler bize ne söyler? İstersen bu sabah bize özel bir hazırlık yaptın programa. Onu kısaca bir aktarmaya çalışalım öncelikle izleyicilerimize.
Dün %2 düşmüştü endeks ve tabii buradaki düşüşüyle birlikte artık zirvesinden bu yana düşüşü %22 küsür oldu. Ayı piyasası dediğimiz şu anda bölgedeyiz endeks için. Yılbaşından bu yana yükseliş ise BIST 30'da %20'nin hemen hafif üzerinde, BIST 100 için ise getiri potansiyeli %20'nin bile şu anda altında. Yani başladığımız noktaya bir yıllık işte 2024 yılı içerisinde endeksin çok bir getirisi kalmamış konumunda şu anda. Tabii 2024 yılı Mayıs ayı içerisinde kadar endeksin zirve yaptığı dönemden şu anda 8700 puanlara kadar gelmişti. Yılın başlangıçları 7500 puanlar civarındaydı. Burada tabii artık ayı piyasasına girdik diyoruz ama ayı piyasasındaki hani şu an bu şu demek değil Zeynep. Hani 8500'lerden 8700'lerden ayı piyasasına girince daha da aşağıya gelebilir demek değil. Ama en azından bu şu demek, endeksteki coşkunun, momentumun ya da ilginin kaybolduğu demek. Bunun geri kazanılmasını ise bir dönem genel olarak ayı piyasasına girildiğinde zaman alıyor. İşte geçtiğimiz sene Çin örneğini hatırlayacak olanlar olursa ya da işte sıkılaşma döngüsünde Amerika endekslerini düşünecek olursak S&P işte ya da Nasdaq zirvesinden sert şekilde düşmüşler ve uzun süre kendine gelememişlerdi 2023 aşağı yukarı ilk çeyreğe kadar. Dolayısıyla biz de şu anda zor bir dönemdeyiz, sıkılaşma dönemindeyiz. Şirket karlarını bugün işte Aselsan'la birlikte gelecek takip etmeye başlayacağız. Ama tabii finansallar işte çok parlak şekilde geçecek, parlak bir dönem en azından olacağı gözükmüyor. Yüksek faiz ortamının yarattığı iş talepteki daralmayı bir taraftan takip ediyoruz. Bazı sektörlerde tabii olumlu ayrışmalar olacak ama Genel olarak tabii zor, bu çeyrek döneminde zor olarak atlatacağımıza benzer. Hacimden hemen bahsedelim. Şimdi hacimin burada 2024 özellikle Mayıs ayındaki o tek çubukla zirve yaptığı zamana kadar aslında daha yüksek seyreden bir hacim olduğunu görüyoruz. En son durumda geldiğimizde son durumda işte 75 ila 50 ila 75 arası hacimler görüyoruz. Bu tabii birincisi katılımın olmamasına bağlayabiliriz. İkincisi hacimlerde aslında pozisyonlanmalarda diyelim tek taraflı pozisyonların yarattığı ve piyasadaki bu sebeple de katılımın düştüğü noktalar görüyoruz. Özellikle bunu her gün işte baskın aracı kurum işlem hacimlerinde de takip etmekteyiz. İşte hem vadeli taraftaki yoğunlaşmış pozisyonlar hem spot tarafta alınan pozisyonlar endeks üzerinde hala baskı yaratmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu böyle hem para girişinin olmadığı yerde, şirket performanslarının çok olumlu olmadığı yerde endeksteki zayıf görünüme, zayıf performansa hala sebep olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi teknik açıdan gelecek olursak, çünkü temel anlamda çok temellendireceğimiz, şuraya gelir diyebileceğimiz bir yer kalmadı. Dolayısıyla 8700 seviyesinin altında endeksin 8400 seviyelerine kadar gelmesi olası olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıya ise böyle hareketlerde, güçlü hareketlerde cevaplanacak yer ise 9000 seviyesi. Ama tabii 9000 seviyesini şu anda endekste en azından hareket yapacak gücü göremediğimiz için dip çalışmasını nerede yapacağını bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada da 8500-8400 seviyesi karşımıza çıkıyor. Dolar bazlı grafiklerde ise yine o taraftan baktığımız zaman işte endeksin 250 dolarlar civarında konsolidasyon olmasını bekleriz. Ama tabii bütün bunların hepsinin dönüp dolaşıp geldiği yer endeks bu hareketine başlar mı, ne zaman başlar ya da çok uzun süre işte 8500 bu bant hareketinde de kalıcı olabilir hareket. Dolayısıyla endeksin aslında buradaki asıl performansından ziyade işleyişi, fiyatlama davranışlarının nasıl geliştiği ve bunların pozisyonlar dahilinde nasıl bir cevap bulduğu. Yani işte o kısa pozisyonlar, işte 180 bin kontrata kadar ulaşan kısa pozisyon diğer yeni ay ile birlikte taşınacak mı? Kendi bir likidite bulup devam edecek mi? Ya da işte açığa satış yok diyoruz piyasada bazen ama işte cezalarda da gördük, açığa satış acaba gerçekten yapılmıyor mu piyasada ya da var mı? Ya da nasıl denetleniyor? Bu sorular daha çok aslında şu anda sorulmaya başladı. Böyle hacmin düşük olduğu ya da endeksin işleyişinin biraz daha zorlaştığı günlerde. Dolayısıyla endeksin ya da hisselerin performansından ziyade şu anda tamamen olay fiyatlamaya dönmüş durumda.
Evet.
Hacmin düşük olduğu durumlarda da bunu tahmin etmek biraz daha güç olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi yeni güne başlarken bir de rota portföye dönelim. Her sabah olduğu üzere Portföy Yönetim Bölüm Müdürü Didem Maden bu sabah bizimle beraber. Didem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Hem borsa tarafında beklentileri konuşuyoruz hem bu hafta Avrupa Merkez Bankası haftası. Neler bekler piyasaları, isterseniz bir de sizin gözünüzden değerlendirelim.
Günaydın Zeynep Hanım. BIST 100 endeksi haftanın ilk işlem gününde %2 düşüş ile 8700 seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. Tüm sektörlere yayılan da bir düşüş söz konusuydu. Endeks en son Mart ayında bu seviyeyi görmüştü ve buralardan tepki alımları gelmişti. Ancak biz açıkçası şu anda böyle bir tepki gelmesini beklemiyoruz. Yani çok düşük bir beklentimiz var bu anlamda. Dün itibarıyla TL bazlı olarak Temmuz ayında gördüğümüz zirve seviyesi olan 11.252'den yaklaşık %23'e yakın uzağız. Dolar bazlı olarak da Mayıs ayında en yüksek seviyeyi görmüştük, 344 dolardı ve şu anda 253 dolar seviyesine geldik. Bu da %26,5 düşüşe işaret ediyor. Ayrıca BIST 100 endeksi yılın ikinci yarısında dünyada dolar bazlı en fazla satışında gerçekleştiği endeks oldu maalesef. Bugün Aselsan'la birlikte 3. çeyrek bilanço sezonu başlıyor. Burada da enflasyon muhasebesinin yorumlanma güçlüğü ve genel beklentinin de ikinci çeyrek bilançolarına benzer olması da endeksi baskılıyor. Ancak genel olarak bilançoların hani çok iyi gelmeyeceği beklentisi zaten fiyatlamaların içine önceden girdiğini düşünüyoruz. Bu sebeple de ek bir satışa sebep olmayabilir aslında. Gelişmekte olan ülke piyasalarına göre baktığımızda BIST'in iskonto seviyesi şu anda %60'ın üzerinde görünüyor. Ancak borsanın ucuz olması maalesef tek başına bir hikaye yaratamıyor BIST tarafında. Eylül ayı enflasyon verisinden sonra da faiz indirim beklentisi Kasım'dan Aralık'a ve bazı görüşlere göre de Ocak ayına ertelendi. Ve bu da borsayı baskılayan en önemli etkenler arasında. TÜFE B ve C gruplarında eğilimlerin yüksek seyretmesi, dördüncü çeyrekte aylık ortalamada eğilimlerin de 1,5'un altına düşmesi ihtimalini azaltıyor. Diğer yandan devam eden jeopolitik riskler kaynaklı petrol fiyatlarındaki yükseliş, Türkiye dahil olmak üzere global anlamda da enflasyon beklentileri açısından da risk oluşturabilir. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Açıklanan Ekim ayı piyasa katılımcıları anketine göre TÜFE enflasyon beklentisi bir önceki ayda %43.14 iken 44.11'e yükseldi. Ancak biz enflasyon tahminimizi şu anda değiştirmedik. Piyasaya göre de bir miktar iyimser kaldık. 43.7 olarak bunu koruyoruz.
Piyasalara yabancı ilgisini değerlendirdiğimizde de hisse tarafında 2.2 milyar dolarlık çıkış gözlemledik yılbaşından beri. Tahvilde ise yaklaşık 17.4 milyarlık bir giriş oldu. Tahvil stoğundaki yabancı sahipliği şu anda 7,5 seviyelerinde. Geçtiğimiz haftalarda %7.9 seviyelerini görmüştük. Bir miktar satış geldi buradan. Ancak yabancının tahvil tarafına ilgisinin devam ettiğini, bunun da global faiz indirimleriyle birlikte de devam etmesini beklediğimizi söyleyebiliriz. Perşembe günü TCMB faiz kararında ya da PPK metnindeki söylemlerde herhangi bir değişikliğe gidilmesini beklemiyoruz. Aynı gün takip edeceğimiz Avrupa Merkez Bankası faiz kararı için de genel beklenti bu hafta ve Mart ayına kadar her toplantıda ECB'nin 25 baz puan faiz indirimi gitmesi yönünde. Bu resimde özellikle 2025 yılında Türk ihracatçısına yönelik pozitif katkısının olabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda Avrupa'da faiz indirimi konusu ABD'ye göre daha net takip edilebiliyor. Ancak tabii ki İran-İsrail savaşına dair gelişmeler, Kasım ayındaki ABD seçim sonuçları kapsamında farklı hareketlerde olabileceğini göz ardı etmemek gerekir.
Evet.
ECB faiz indirim beklentileri de kapsamında da Euro dolar paritesi üzerinde de baskı devam ediyor.
Takip edeceğiz. Bugün de 1.09 sınırında bir hareketlilik var. Didem Maden Rota Portföy, Portföy Yönetimi Birim Müdürü ile beraber piyasadan beklentileri değerlendirdik. Bu esnada saatte 9.55. Bakalım açılış nasıl oldu? 8709 puandayız. Açılış itibariyle terminalde 10 puanlık bir artı görüyorum. Yani %0,12'lik bir yükselişe tekabül eder vaziyette. Şu anda endeks açılışında 78 hisse yükselişte, 9 hisse ekside, 13 hisse ise güne yatay bir başlangıç yapmış vaziyette. Detay verelim biraz bu 8709 puanın arkasında hangi nedenler yatıyor? Kırılımlara döneceğiz buradan sektörler tarafında yeni bir gün nasıl başladı değerlendireceğiz. Dün örneğin bankalarda, holdinglerde %1,9 civarında satış görmüştük. En çok kaybeden tarafta %3,9'la sigorta vardı. Bugüne döndüğümüzde mali endekste %0,23, sanayi endekste %0,13 ve banka endeksinde %0,23'lük hareketlerle yukarı yönlü bir performans söz konusu oldu. Buradan mali hizmetler tarafına da geçecek olursak, buradan hizmetler tarafına da geçecek olursak bakalım nasıl bir işleyiş var. Hizmet endeksi %0,13, turizm endeksi %0,07 ve ulaştırma endeksi %0,06'lık kazanımlarla ekranımıza yansıdı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu esnada %25 sınırlaması sonrası kira artışı olmasaydı enflasyon hedefimize çok yakın olacaktı şeklinde bir değerlendirme paylaşıyor. Tekrarlayalım, %25 sınırlaması sonrası Kira artışı olmasaydı enflasyon çok daha hedeflediğimiz yere yakın olacaktı diyor. Temmuz ayında %25 sınırının kira artışlarında ortadan kalkmış olmasının enflasyona etkilerinden bahsediyor. Dolar TL tarafına gelince 34.27-12 seviyesi ekranımıza geldi ve Euro TL kotasyonu 37.36-77'de Didem Hanım'ın da söylediği gibi Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısını Perşembe günü bekliyor. BİM, Yapı Kredi, Sabancı Holding, İş Bankası C ve Koç Holding bu arada puan bazlı en büyük katkıları bize sunarken puan bazlı baskı cephesinde Turkcell, Ereğli Demir Çelik, Anadolu Anonim, Koza Anadolu ve Tekfen Holding hisselerini görüyoruz. Yüzdesel bazda güne en çok artıda başlayan hisse Aksa Enerji oldu. Hemen arkasında Yeo Teknoloji, MLP Sağlık, Agrotek ve Şok Marketler geldi. Yüzdesel bazda güne en çok ekside başlayan hisse Anadolu Anonim, hemen arkasında Turkcell İletişim, Koza Anadolu, Tekfen Holding ve Ereğli Demir Çelik hisselerinin de olduğunu aktaralım. Şimdi CDS'imizde ve bankacılık endeksimizde son durum nedir? Bir de buna bakalım istersen.
Şimdi biz CDS ve bankacılık endeksini son dönemde korelasyonlu şekilde işliyoruz ve inceliyoruz. Fakat daha uzun vadede, yani ben bu grafiği 2010 yılına kadar çektim. O zamandan bu zamana CDS'in hareketi ve bankacılık endeksinin hareketine bakacak olursak, bankacılık endeksinin tabii ki burada yükselişleri düşüşleri var. Fakat uzun vadeli bir grafik olduğu için çok çizgi şeklinde gözüküyor. Buna karşılık üstteki CDS grafiğinde ise dalgalanmaları görebiliyoruz. Şimdi 2010 yılları özellikle burada işte 2010-13 arası işte notlarımızın yatırım yapılabilir seviyede olduğu, ondan sonra da yatırım yapılabilir seviyeden kademe kademe düştüğümüz bir dönem. İşte 2017 yılları, 2017-2018'lerden sonra hatırlayacak olanlar olursa işte Brunson davası, kur şokları vesaire CDS'imiz daha çok yükselmişti. Sonrasında dalgalı seyirle beraber 2023-2022 zamanlarında zirve yapıp şimdi tekrar 270'ler civarında dengeleniyor. Fakat buradaki bankacılık endeksiyle beraber CDS'in grafiğine bakacak olursak işte yatırım yapılabilir seviye veya notlarımızın CDS'in o zaman düşük olduğu zamanlarda bile bankacılık endeks performansının bu kadar çarpıcı şekilde ilerlediğini görmüyoruz. Aslında en çok çarpıcı performansı 2022 yılından, o enflasyonun yüksek olduğu zamandan itibaren görmeye başlıyoruz. Dolayısıyla şu anda aslında CDS ile beraber bu grafiği takip ederken aslında uzun dönemde de bankacılık endeksi ve bankacılık endeksinin geldiği yeri belki sadece karlılıkla birlikte ya da bankacılığın aktif büyüklüğüyle birlikte değerlendirmek daha doğru olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu üçüncü çeyrek bilançolarına da bakarken aslında bu anlamda biraz daha karlılık ölçütü olarak baz almamız daha doğru olacaktır. Tabii 2023-2024 üçüncü çeyrek bilançolarında bundan sonraki dikkat edilecek kısımda da takibi gecikmiş TGA kalemini takip edeceğiz. Bunun haricinde işte net faiz marjlarının hala düşük seyrettiği bir çeyrek olacak. Ama bundan sonrası işte 2025 beklentileri satın alınacak mı ya da ne zaman satın alınmaya başlayabilir? Bunu da biraz daha herhalde Kasım'dan sonra netleşir gibi duruyor. Bunun yanında bir de bugün model portföyü var Garanti Yatırım'ın, onu da bahsedelim.
Dün Ereğli'den ve bir önceki hafta yine dumping etkilerinden bahsetmiştik. Şimdi burada yavaş yavaş demir çeliklerin de oyuna girdiğini görüyoruz. Kardemir'in
Dün hatta 3. köprüyle ilgili değil mi? Ray geçiş konusunda Dünya Bankası finansmanı ile ilgili ifadeleri vardı Sayın Bakan'ın.
kesinlikle ifadeleri de vardı.
Onun da etkilediğini gördük bu hisse senetlerini.
Etkisi var. Kesinlikle. Burada tabii hem stok etkisinin ortadan kalkması hem de fiyatların normalleşmesi. Üçüncü çeyreklerde ve dördüncü çeyreklerde maliyetlerdeki düşüşün de hissedeceğini düşünüyoruz demişler. Kapsama alınan raporla birlikte Kardemir'in ton başına 74 dolar FAVÖK'le birlikte yılı tamamlayacağını öngörmüşler. Burada yükselen satış hacmi ve en kötünün geride kaldığı tezi. Dün de galiba tam olarak bu cümlelerle biz de seninle birlikte konuşmuştuk. Ve son çeyrekte Azerbaycan'da gerçekleştirilmesi beklenen ray teslimatları ve yine Cezayir'le birlikte de demiryolu yatırımları ve tabii iş talebinde yine pozitif katkısının olacağını söyleyebiliriz. Buradaki Çin'deki paketin önemli olacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Tabii ki paketin büyüklüğünü şu an bilmiyoruz ama eğer büyük bir paket olursa özellikle emtia tarafında olumlu etkileyecektir. Dolayısıyla uzun vadeli bir etkisi olsa da kısa vadedeki fiyat hareketlerinde muhtemelen bizim gibi işte emtia hisselerine olumlu yansıyacaktır diye düşünüyoruz demişler. Bunun yanında işte ileriye dönük FK veya FAVÖK olarak baktığımızda da düşük bir FK ile işlem görüyor 3.75'te. Dolayısıyla bu da aslında uzun vadeli biriktirme anlamında da uygun bir fiyat kazanç oranı olarak karşımıza çıkıyor Zeynep.
Şimdi Kardemir D hissesiyle ilgili olarak terminale döndüğümde de 11 kurumdan al bir kurumdan tut tavsiyesi olduğunu görüyorum ve bir kısmı belki de güncel değildir ama yine de söyleyelim, 12 aylık getiri potansiyeli dünkü kapanış fiyatı 26 lira 68 kuruş üzerinden %47,9'luk bir potansiyele işaret etmiş terminalde. Şu anda da Kardemir D hissesi 26 lira 74 kuruştan el değiştiriyor. Güncel tavsiyelere baktığımızda 4 yine Ekim tarihli bir tavsiye geldi karşımıza. Gedik Yatırım piyasa üstü getiri diyerek 39 lira 61 kuruşu hedef fiyat göstermiş. 25 Eylül tarihinde yine Garanti BBVA'nın bir tavsiyesi vardı. 40 lira 87 kuruştu. Piyasa üstü getiri şeklindeydi. Bugün bu arada yine genel kurullar tarafında Fenerbahçe Futbol'un bir genel kurulu olacağını belirtelim. Kar payı ödemesinde E-Bebek Mağazacılık, Göknur Gıda, Oba Makarna ve yine Sanifoam Endüstri tarafında da bir yine bugün kar payı ödemesi söz konusu olacak. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi Eylül ayında yıllık %31,09 artış gösterdi. Aylıkta %2 arttı. Burası da bir gıda enflasyonu açısından takip ettiğimiz önemli bir öncü gösterge. Radyodan takip edenler için biz bir kez daha söyleyelim. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksinde Eylül'de yıllık değişim %31,09 artış, aylık değişim ise %2'lik bir yine yukarı yönlü harekete tekabül etmekte. Şimdi az önce kar payı ödemelerinden, genel kurullardan bahsettik ama şirket haberlerinde bugün öne çıkan başlıklar var mı?
Geri alımlardan bahsedeyim. Bugün Alarko Holding çok konuşuyoruz.
Bu arada çok konuşuyoruz değil mi seninle?
Tabii bu aslında hani bu hissenin daha da düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Hemen onu da ekleyelim, belki az önce de grafiklerle de eşliğinde konuştuk. Ama bu şirketin piyasaya duyduğu, aslında şirketine, hissesine duyduğu güveni ve arkasında olduğunu da söylüyor bize.
Tabii.
Türk Hava Yolları'nda 259.25-261 fiyat aralığından toplam 300 bin. Şişe camda baktığımız zaman 1 milyon adet pay geri alınmış. Şişe camdaki oldukça önemli ve yüklü. Alarko Holding'de de yine 120,5 bin lot şeklinde alınmış. Bunun yanı sıra yine ihaleler olduğunu takip ediyoruz. MIA Teknoloji'de 28,6 milyon TL ile bir ihale alındı. E-Data'da güzel bir haber var. San Francisco merkezli bir şirketle sözleşme imzaladığını duyurdu. Aygaz'ın finansalları bu arada 5 Kasım'da gelecek. Koç Holding 7 Kasım'da olduğunu görüyoruz. Bunun yanında da Tüpraş'ın da yine 5 Kasım'da geleceğini söyleyelim izleyicilerimize. Anadolu Hayat'ta da brüt prim üretimlerini açıkladı ve Eylül ayına ilişkin. Burada da brüt prim üretimi %97 oranında arttığını görüyoruz. Geçtiğimiz yıla göre bir önceki aya göre ise %15 artış olduğunu görüyoruz. Özellikle burada tabii sigorta şirketleri için iyi bir yıl geçti, iyi bir yıl olmaya devam ediyor diyelim. Son haberde Arzum ev aletlerinde bedelsiz sermaye artırımı kararı var. Oldukça yüklü, %831 oranında bir sermaye artırımı. 32 milyon TL'den 300 milyon TL'ye çıkartacak sermayesini. Bedelsiz sermaye artırımlarını genelde yatırımcılar sever. Dolayısıyla bunu da eklemiş olalım. Şirket haberlerinde ekleyeceklerim bu kadar.
Diğer yanda hizmet üretim endeksi de geldi. Hizmet üfe diye bildiğimiz veri Ağustos 2024 senesinde yıllık %0,1 azaldı. Aylık taraftaki azalışı da %0,2 oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu esnada konuşmaya devam ediyor. Körfez ülkelerinden yenilenebilir enerji projelerine inanılmaz destek var son dakikasıyla ekranımıza yansıyor. Bir kez daha söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek diyor ki Körfez ülkelerinden yenilenebilir enerji projelerine inanılmaz destek var. Şimdi borsaya dönelim programı kapatmadan önce bakalım hareketlilik nasıl devam ediyor. 49 puan kadar artıya geçmiş vaziyette endeks bu esnada 8748 puanda işlemler sürerken %0,54'lük bir primden bahsediyoruz. Şu anda 92 hisse artıda, 8 hisse ekside. Puan bazlı en büyük katkılarda Türk Hava Yolları, BİM, Akbank, Yapı Kredi ve Sabancı Holding var. Puan bazlı baskılarda Turkcell'i, Ereğli Demir Çelik, Coca-Cola, Anadolu, Koza Anadolu ve MLP Sağlık takip ediyor. Yüzdesel en çok artan hisse Yeo Teknoloji olurken arkasında Reeder Teknoloji, Smart Güneş Enerjisi, MIA Teknoloji ve yine Borusan Birleşik'le ilk beşi tamamladık. Yüzdesel en çok düşen tarafta ise Papilon Savunmadan sonra Turkcell, Koza Anadolu, Coca-Cola ve Ereğli Demirçelik var. Ücretli çalışan istatistikleri bu esnada geldi. Orada da Ağustos 2024'te yıllık %2,6'lık bir artış olduğunu ifade edelim. Saat 11'de bugün içeride gözleriniz bütçe rakamlarında olacak. Bu dipnotu da aktardıktan sonra Burcu Kıratlı ile beraber piyasa masasını noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.